Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, e, dün yayın yapmadık. Bayramdı çünkü, bayram kutlamayı düşünüyorduk. Piyasalar da kapalıydı. E, bayramı tabii ki kutladık ama biraz da depremin gölgesinde kutladık. E, biz İstanbul'da yaşayanlar olarak gerçekten dün e, depremle bir kere daha yüzleştik e, ve ciddi korkularımız oldu. Ama tabii diğer taraftan da hayat devam ediyor, ekonomi devam ediyor. Hem içeride hem dışarıda hepsini konuşacağız. Murat Bey'le karşımızda başlayalım. Merhaba Murat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ebru. Ya önce e, şu deprem konusuna bir değinelim.
Evet.
Şimdi deprem bir doğa olayıdır ama ekonomik sonuçları vardır, ekonomik nedenleri vardır. Yani eğer sen yeterli tedbirleri almazsan, gereğini yapmazsan e, deprem olacak. Türkiye'nin birçok yerinde olacak. Bu da hem e, konut hem de iş yerlerinde büyük yıkıma yol açacak. Neticede e, çok ciddi bir e, can kaybı ve e, yaralananların yanında bir de e, mal kaybı yaşanacak. Bu ekonomik bir sonuç. Yani deprem sadece bir doğa olayı olup geçmez. İkincisi, depreme dayanıklı yapılar yapmak biliyoruz mümkün. Yani bugün Türkiye şiddetli deprem bölgesi değil. Yani bir Şili gibi, bir Japonya gibi, ne bileyim bir Endonezya gibi böyle sekiz ve üstünde şiddette veya büyüklükte depremler olmuyor. Çok yıkıcı depremler olmuyor. Ee, işte görüyoruz dünyanın birçok yerinde böyle yedi yedi buçuk şiddetinde depremler olduğu zaman kimsenin burnu bile kanamıyor. İşte bunu yapabilmek iki güç gerektirir. Biri teknoloji, ikincisi ekonomi. Yani eğer senin ekonomik gücün yerindeyse e, bu şiddetli depremlerde yıkılmayacak binalar inşa etmek, o binaların içinde çalışmak ve yaşamak mümkün.
Evet.
Ama biz ekonomik gücümüz yeterli olmadığı için, ülke ekonomisi çok kötü olduğu, çok kötü yönetildiği için biz olan depremlerden ders almıyoruz. Depremlere dayanıklı bina e, inşa etmiyoruz. Bu çok büyük ölçüde bir bilgi sorunu değil, bir ekonomi sorunu. Ha, tamam, işin içerisinde biraz liyakatsizlik, biraz yolsuzluk vesaire var ama e, ağırlıklı kısmı ekonomik yoksunluk. Yani biz depreme dayanıklı, depremde yıkılmayacak binalar inşa edecek ekonomik güce sahip değiliz. Bakın Türkler, Türk şirketleri dünyanın her yerinde binalar inşa ediyor. E, yeterli finansal güç olduğu zaman son derece sağlam, yıkılmayan e, iyi binalar inşa edebiliyoruz. Yani inşa etmeyi biliyoruz Ebru.
Evet.
Belki de Türklerin en iyi, yani Türk firmaların en iyi yaptığı işlerden bir tanesi inşaat işi. Ama yurt içinde yeterli ekonomik gücümüz olmadığı için e, depreme dayanıklı kentler, depreme dayanıklı binalar inşa edemiyoruz. Bu bir e, yoksulluk sorunu. Dikkat edersen depremde de daha ziyade yoksul bölgeler ve veya e, zengin bölge olsa bile oradaki yoksul e, mahalleler yıkılıyor. Niye? Çünkü adamlar depreme dayanıklı konutları satın alabilecek veya depreme dayanıklı konutlar yapabilecek kadar ekonomik açıdan rahat değiller. Onun için arkadaşlar bakın buradan bir palavrayı ortadan kaldırayım. Ee, efendim Türkiye deprem bölgesi, işte deprem oluyor, ne yapalım bu işin fıtratında var filan hikaye. Niye Japonların fıtratında yok, Şililerin fıtratında yok, Amerikalıların fıtratında yok da bizim fıtratımızda olsun ki? Bununla sizi uyutmalarına izin vermeyin.
Evet.
Depremle mücadele bir ekonomik güç ve kararlılık işidir. Ee, teknolojide sorun yok. Teknolojide sorun yok. Yani bugün Türk firmaları e, Türkiye'de olabilecek en şiddetli depremlere rahat rahat dayanabilecek binalar yapmayı biliyorlar. Bütün mesele geliyor paraya dayanıyor. Ekonomi o yüzden önemli. Ekonomi hayat kurtarır.
Evet, doğru, haklısınız. Peki geçelim o zaman günlük ekonomimize biraz da. Ee, Q N B ekonomistleri beş hafta üst üste e, Merkez Bankası'nın ne kadar döviz satışı yaptığını hesaplamışlar. E, yaklaşık on dokuz Mart'tan bu yana e, kırk dokuz buçuk milyar dolara ulaşmış döviz satışı. E, on sekiz Nisan haftasının en yüksek, en yüklü satışı da e, Merkez Bankası'nın faiz kararı öncesi on altı Nisan'da yapılmış. Geçelim Fatih Karahan'ın sunumunda yaptığı paylaşımlara. E, diyor ki yeniden dolarizasyon riski kararlı sıkı para politikasıyla önlendi diyor. Şimdi bir bu cümleye bakıyoruz, bir harcanan, yakılan dolarlara bakıyoruz.
Şimdi Fatih
Hani nereye inanacağız?
Fatih Karahan'ın yaptığı safsatadır. Kardeşim sen bu kadar dolar sattıysan bu kadar doları alıp dolarize olan bir nüfus olması lazım. Doğru mu?
Evet.
Ben sattım, ecinlilere sattım, kimse dolarize olmadı. Ya böyle saçmalık olur mu? Yani e, ağızlarından çıkanı kulakları duyuyor mu? Emin değilim.
Değil mi? Evet.
Yani söylediklerinin ne manaya geldiğini bile idrak edemeyen adamlar çok kritik kurumları yönetiyorlar.
Gerçekten öyle.
O yüzden de ekonomi kötü yönetiliyor diyorum zaten. Yani ben elli milyar dolar sattım, e ama piyasa dolarize olmadı. Dolarizasyonu engelledik.
Tam tersine insanlar dolarize olmak istemiş, dolara dönmek istemiş. Onun için sen döviz satmak zorunda kalmışsın ki döviz arş-ı alaya fırlamasın diye.
Evet. Eh, görünen de zaten o e, Koç Üniversitesi de Nisan anketini yayınladı. O da diyor ki yani bir taraftan halkın enflasyon kaygısı hala devam ediyor. E, daha da büyüyerek devam ediyormuş ama altın ve doları da güvenli liman olarak görüyormuş. Yani vatandaştan bahsediyoruz, hane halkının e, beklentisinden bahsediyoruz. Yatırım tercihleri de bu yöndeymiş. E, özellikle de gençler ve yaş, yaşlılar daha kaygılıymış Murat Bey enflasyon konusunda. İşte zaten e, bu yapılan ankette de altın ve doları onlar da güvenli liman olarak e, görüp gittikleri ortada.
Şimdi sondan geleyim. Dolar diyorlar derken eğer dövizi kastediyorlarsa ne ala, çünkü öyle bir terminoloji var. Ee, ama e, dolar mı euro mu dediğin zaman ben dolara güvenmememiz gerektiğine, çünkü doların ne yaptığı belli olmayan, ne dediği anlaşılmayan, öngörülebilir olmayan, e, saçma sapan işler yapan bir e, politikacı tarafından, popülist bir politikacı tarafından yönetildiğini biliyorum.
Evet.
E, böyle yönetilen paralara da güven olmaz. Onun için tamam döviz, döviz ama tek döviz dolar değil. Altına zaten diyecek bir şeyimiz yok. Altın doğru tercih. Vatandaşın enflasyon endişesi yükseliyor. E, zaten yani TÜİK'in söylediğine inanan var mı bilmiyorum. İnsanlar görüyorlar. E, hem enflasyon hem hayat pahalılığı böyle dolu dizgin gidiyor hep.
Kesinlikle.
Yani fiyatlar o kadar büyük bir şiddetle artıyor ki yani insan şaşırıyor. Çok hatta absürt rakamlar çıkıyor ortaya.
Evet.
E, bu böyle devam edecek. Niye devam edecek? Bir, enflasyonu düşürmek için hiçbir şey yapmıyorlar. Yani şu anda yaptıkları faiz politikası ve sıkı para politikası dedikleri şey bile enflasyonu düşürmeye yetecek e, mahiyette değil. Yani sen gerçek enflasyonu ölçmeden ve gerçek enflasyonun altında bir faiz vererek e, sıkı para politikası uygulayamazsın. Yani enflasyon yüzde yetmiş seksen iken sen yüzde kırk faiz verirsen e, bu sıkı para politikası olmaz. Hatta ultra gevşek para politikası olur. Yani oradaki nominal rakamlar arkadaşlar sizi aldatmasın. Yani görüyorsun yüz bin liraya yatırdım, işte bir sene sonra yüz elli bin lira olacak. Ama sen bugün yüz bin liraya aldığın domatesi, domates miktarını seneye yüz elli bin liraya alabilecek misin? Yani tamam, paran yüz elli bin lira oldu. Ee, sen bu sene bir kamyon domates alıyorsun. Paran arttı, yüz elli bin lira oldu. Gittin aynı üreticiye yarım kamyon aldın. E neye yaradı paranın artması ki? Para yenilen bir şey değildir. Yutulan bir şey değildir. Para bir şey almak için kullanılan bir şeydir. Sonuçta senin paranın faizde nominal olarak artması, rakamların kabarması hiç önemli değildir. Önemli olan o parayla o zaman alabildiğin miktardır. Tamam mı? Yani Bu da gerçek enflasyon oranının üzerinde bir faiz alırsan mümkündür. Yani eğer sen faiz alıyorsan, gerçekten bir faiz alıyorsan, bugün diyelim ki yüz bin liraya bir kamyon domates aldıysan diyelim otuz ton, aradan bir yıl geçti, sen paranı faizde tuttun, aldığın faizle paran oldu yüz elli bin lira. Sen bir kamyon üç yüz, bir kamyonda üç yüz otuz ton değil de ne bileyim otuz üç ton alıyorsan o zaman faizden para almışsın, para kazanmışsın demektir. Yoksa otuz ton alırken bir sene sonra otuz ton alırken alabiliyorsan zaten bir şey kazanmamışsın. Ama <laughs> otuz ton alırken aldığın on beş tona düştüyse aşırı zarardasın. E, otuz ton alırken otuz üç ton aldıysan işte o zaman da yüzde on kârdasın demektir.
Evet.
Yani lütfen bu, ya aslında bizim her lise eğitimine e, finansal okuryazarlık dersi eklememiz lazım. Yani insanlar rakam kalabalığına aldanıyor. Oo ne güzel faiz aldım diyor. Bir de faiz parası çok güzel yenilir. Hani derler ya, haydan gelen huya gider diye, sanki bir şey harcamıyormuşsun gibi. Ve çok kolay, yüksek enflasyon ortamında çok kolay parayı ve hatta serveti eritir. Aman diyeyim, çok dikkatli olun.
Evet. Peki, e, az önce öngörülemez dediniz, yine Trump'tan bahsettik. Gerçekten öngörülemiyor. Şimdi Çin'e zeytin dalı uzattı. E, diğer taraftan Powell'la ilgili de açıklamaları vardı. E, yani Amerika ile Çin'in bu ticaret savaşında bir yumuşama sinyali olarak da nitelendiriliyor. Hatta e, teknoloji devlerini zirveye de taşıdı. Bu muhteşem yedi dedikleri şey, hisseler böyle uçuşa geçti. E, peki bu durumda yani hani bu ticaret savaşında bir yumuşama olursa, bu gelen sinyaller gerçeğe dönüşürse peki doların akıbeti ne olur, altının akıbeti ne olur? Biraz da onu sormak istiyorum.
Şimdi e, Amerikan ekonomisi rayına girerse, ticaret savaşları ortadan kalkarsa dolar güçlenir. Dolar güçlenince e, altın fiyatları sabit kalır veya düşebilir. Bu kesin. Ama e, şimdi Trump'ın bu yaptıkları, yani bir dediğinin bir dediğini tutmaması, karşısında mesela Çin çok daha ciddi ve sorumlu bir devlet olarak davranıyor.
Evet.
Bakıyorum ben iki tarafı da izliyorum. Ya memleket tuhaf oldu. Daha doğrusu dünya tuhaf oldu Ebru.
Dünya tuhaf oldu.
Komünistler, ki Çin komünist bir ülke, resmen komünist bir ülke, serbest ticareti, serbest rekabeti savunuyor. Kapitalist Amerika yok diyor, ben e, kısıtlamalar uygulayacağım, serbest ticaret çok da işime gelmiyor diyor. Dolayısıyla bu dünya tarihinin gördüğü en komedi durumlardan biri.
Evet.
Sonuçta kim kazanacak bilmiyorum ama gördüğüm şu, şu andaki Amerikan yönetimi fevkalade ciddiyetsiz, ne yaptığı belirsiz, abuk sabuk işlerle uğraşan, saçma sapan konuşan, ağzından çıkanı kulağı duymayan, lafın nereye gittiğini idrak etmekten aciz insanlardan oluşuyor. Yani mesela Trump diyor ki Kanada'yı alacağım diyor. Amenna, yani askeri gücün var, ordun var. <clears throat> Kanada'yı alabilirsin. Ama öbür taraftan ben İngiltere ile iyi geçineceğim diyor. Ya oğlum, Kanada İngiliz kralının malı. Nereye alıyorsun o zaman? Yani Kanada'yı alabilmek için İngiltere ile de savaşman lazım.
Evet.
Yani İngiltere ile iyi olup Kanada'yı almak nasıl mümkün olur veya böyle bir lafı bir politikacı nasıl eder anlamak mümkün değil. Hani dese ki arkadaş biz bu işi Amerikan-İngiliz Savaşı'nda yarım bırakmıştık. İngilizler bugün Kanada olarak bildiğimiz bölgeye çekilmişlerdi. Biz bu işi tamamlayacağız. İngiliz kuvvetlerini püskürteceğiz. İngiliz kralının da tacını tahtını kafasına geçireceğiz. Hatta İngiltere'yi de alacağız deseler anlarım, bir mantığı vardır. Ama Kanada'yı alacağım, hem Kanada'yı alacağım hem de İngiliz kralıyla iyi geçineceğim demek e, mantıksızdır.
Evet. Trump'ın bu mantıksızlığı devam ettiği sürece de yani hem doların hem de altının akıbeti belli. Peki.
Şöyle söyleyeyim, Trump'ın bu mantıksızlığı devam ettiği müddetçe dolardan bir cacık olmaz. Herkes bunu bir kenara yazsın. Şeyini de ona göre alsın. Tedbirini de ona göre alsın.
Öyle.
Ee, bizde geleneksel olarak işte o Amerikan İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra edindiği o devasa güç ve bunun dolara yansıması hala algılarımızı şekillendirdiği için e, yanlış yola girip e, varlıklarımızı eritebiliriz. Bu Amerika İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki o Amerika değil. Bugünkü Çin, bugünkü Hindistan, bugünkü Avrupa'da İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki Avrupa değil.
Evet.
Her şey yeniden kuruluyor.
Evet. Peki o zaman bugünü de böyle kapatıyoruz. Yarın e, haftanın son işlem günü. Yarın yeniden birlikte olmak dileğiyle diyorum. Herkese hoşça kalın.
Görüşmek üzere.